Merhaba, ben Nur. Ben daha doğmadan önce Fadime ninemin bahçesinde garip bir olay yaşanmış. Bir gün bahçede eskileri yakıyorlarmış. Babaannem de oradaymış. Bir anda çıkan duman bütün bahçeyi sarmış. Öyle ki göz gözü görmez olmuş. Ahırdaki hayvanlar deli gibi bağırmaya çalışmış. Babaannem Bismillah Bismillah diye diye Fadime ninemi bulmaya çalışmış. O sırada dumanın içinde bir şey görmüş. Ne olduğunu anlatamamış ama yüzünden anlaşılıyormuş ki gördüğü şey normal değilmiş. Sonra evin erkekleri gelmiş. Hemen ateşe su dökmüşler. İşte o günden beri o bahçede bir daha asla ateş yakmamışlar. Orada yatır var derler hep. Ben 17 yaşıma geldiğimde yine o evdeydik. Akşam saat gece 12 civarıydı. Ana kapının önünde arkadaşlarla oturuyorduk. Laf lafı açtı. Konu yine o bahçedeydi ve yatır meselesi geldi. Tam o sırada eski kalma kalan ahşap bir kapı vardı bahçede. Kolay kolay açılmazdı. Hem çok ağır hem de gıcırdayan bir kapıydı. İşte o kapı kendi kendine yavaşça açıldı. Donup kaldık. Kimse yerinden kıpırdayamadı. Babaannemi çağırdık. Geldi ve doğrudan bize sordu. "Kapıyı siz mi açtınız?" "Hayır" dedik. Biz sadece dışarıda oturuyorduk. O geceden sonra bir daha o evin yanında bile yalnız başıma geçmedim. Hala korkuyorum. Şu an 20 yaşındayım ama o geceyi asla unutamıyorum.